Erkencisin Agah'cığım. E haklısın tabii. Erken kalkan yol alır. Haldun Bey merhaba. Çok önemli ve hassas bir konuda yardımınıza ihtiyacım var. Agah Bey'in kesinlikle haberi olmayacak.
Görsün kızının marifetini de anası uğraşsın. Yetti be.
Kendine kadar hazırla. Benim yerim köşk sofrası.
Geceden sabaha köşk sofrası köşk sofrası. Ben sana söyleyeyim. Oturunca başın göğe ermiyor.
Allah'a şükürler olsun Ceren'im sana çekmedi. Tuttuğunu koparır o. Bugün yapıştı yakasına, yarın koparır.
Bana bak. Zehirleyip durma artık kızımı köşkte köşk diye. Düş artık kızımın yakasından.
Ben o yakadan düşseydim bugün memlekette taş kaynatıyordum taş.
Taş kaynatıyormuşuz. Neyimiz eksikti acaba bizim? Eksiğimiz yok, fazlamız vardı bizim bu köşkten önce. Mutluluğumuz, huzurumuz vardı. Gönül birliğimiz vardı. Hepsi şu köşke kurban oldu gitti.
Şu köşke geldik geleli bir gün yüzü göremedim ben. Başımı eğmediğim, yüzümün kızarmadığı gün olmadı benim. Dün akşam senin o metiyeler düzdüğün, sayıklayıp durduğun köşk sofrasında nasıl oturduğumu bilemedim ben. Siz gelmeseydiniz Allah'ın nimeti yerine Şeniz Hanım'ın gözleriyle kafama kafama attığı taşları yutuyordum ben. Ellerini silip attığı mendil kadar bile yakıştıramadı o kadın bizi köşk sofrasına. Sonra Ceren'im geldi. Onca ezilmeye büzülmeye rağmen yine de güldü yüzüm. Kocası torunumun hatırına el uzattı diye. Bir bebek dünyaya sahipsiz gelmeyecek diye güldü yüzüm. Kızlarıma güldü yüzüm. İki kızım aynı çatı altında yeniden kardeş olurlar umuduyla güldü yüzüm. Bir gececik güldü, Allah aşkına hırsınla, hevesinle güldüğüme pişman etme beni. Bak Allah dualarımı kabul etti. İkisinin de yuvası dağılacak diye elim bağrımda kalmışken şimdi bir umut doğdu içime. Sen de bunu bozacak bir şey yapma artık ne olursun. İkisinin de yuvasına gölge düşmesin artık.
Yeter artık, ne çok konuştum be. Hadi artık oyalama beni. Köşkümü özledim ben. Gideyim de bir köşk havası alayım bari.
La havle.
Ah, şükür kavuşturana ya Rabbi. Ah, ah. Şunun güzelliğine bak. Bembeyaz. Böyle beyaz gelin gibi. Boğazın nazlı gelini gibi. Oh. Günaydın Agah Bey.
Gel bir sen gel. Geç şöyle.
Buyurun.
Evet. Ben buyuracağım. Sen de benim buyurduklarımı bir bir o ahlaksız torununa anlatacaksın. Bundan sonra benim muhatabım o değil, sensin.
Aman Agah Bey, ben kimim ki? Sizin muhatabınız kocasıdır artık. Ee, dün gece de gördük.
Dün gece gördüklerin yeğenimden değil, benden. Ne gördüysen benden gördün. Ben yeğenimi bin bir emekle iyileştirdim. Evladımdan ayırmadım. Dün gece de yeğenimle karşı karşıya gelmemek için önce yutkunup sonra da yağ sabır çektim. Ama bir kez yutkunup oturdum diye sanma ki bir daha ayağa kalkmam. Hatırladın mı bunu?
Hatırladım. Ben ne gördüğümü unutmadım. Yeğenim unutsa da ben unutmam. Size de unutturmayacağım. O ahlaksız torunun tek bir yanlışını, yeğenime, oğluma tek bir terbiyesizliğini göreyim. Yakarım bu köşkü. Bu çok meraklısı olduğunuz köşkü yıkarım başınıza.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.